Beraber Toca Boca'da vlog vlog çekeceğiz. Bu arada sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. <clears throat> İyi seyirler. Kızım ne yapıyorsun? Hmm, demek öyle. Kızım ne yapıyorsun? <laughs> Efendim anne, kitap okuyordum. Hmm, tamam. Oğlum ne yapıyorsun? Oyuncaklarla ve köpekle oynuyorum anne. Tamam. Ya. Oğlum. <laughs> Anne bir git git. Oğlum dedim. Ne dedim ya? Ne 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 ne? Kaybedeceğim ya. Ya niye yatağını toplamadın? He he topla topla. Ay. Bak oğlum sana kalk diyorum. Hef. Tamam ya öf. Sinirlendirmeden beni toplasana. Gözlüğümü de takayım. Kapatayım şunu. Ben haberleri izleyeceğim. Git bakayım. Gelirken gözlüğümü de getir. Tamam. Telefonumu da. Üf, bıktım ya bundan. Herkesin odası var. Benim niye yok buradakilerle kalıyorum Allah Allah. Gözlük ve toka. Hangisi tokası ki? Bu herhalde. Evet, toka demedi ki bana. Telefonda. Al. Al. Sağ ol köle. Ya. Bak git şuradan Allah Allah köle. Anne ya bir şey de kızım. Tamam be. Üf, sıkıldım. Şimdi üstümü değişmeye gideyim. Bizim bebiş nerede acaba? Üst katta uyuttum onu. Hmm. Ne giysem? Ya ben şuna bakayım mı? Yok beğenmedim. Şunu en sevdiğim. Bir de beyaz bir tokam vardı. Heh. Şu siyah daha mı iyi ki? Hı hı, aynen. Bilgisayarla mı takılsam? Yok yok. Uf, makyaj yapalım. Pembe olacağım bugün. Hmm. Saçımı düzleştireyim. Şöyle kremimi süreyim. Tamam. Telefona bakabilirim. Kim o? Sende ne? Alo. Ya he he he. Yaptım. Kızım ben duşa giriyorum. Tamam anne. Ben şampuan alayım. Tarağı da çıkarayım. Anne tarağımı kullanma. Tamam. Burada vardı zaten. Yedekten koymuştum. Banyo bittikten sonra. Oh be, sonunda bitti. Saçımı tarayayım. Ay.
Tamam. Kızım maske şeyini kullanabilir miyim? Kullan. Ay. Neredeydi? Anne orada. Tamam. Pıtık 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 pıtık. Pıtık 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 pıtık. Hı, tamam. Saçımı da mı? Ya, ya da silelim. Burada vardı onu sileceğim. Allah Allah, nereye gitmiş? Havlu vardı burada. Heh. Hı, şuralarda kal. Tamam. Saçımı kızım makinenle kuruttum. Kurut. Tamam. Parfümden sıkıyorum. Tamam. Ne, seninkiler nerede kızım? Üst kata çıkamam şimdi. Ay bu ne, bunu ben mi alsam? Yok yok, kızar falan. Hı. Ay. Haydi artık bu senin. Bu da senin olsun. Tamam. Oh, kızım koy kitapları yerine. Tamam. Kim o yazıştın? Size ne ya? Gene üst kata çıkacağım. Öğlen, öğlen yemeği yiyelim. Bir dakika. Ya da yok ben ben bir üst kata çıkayım. Ay çekil çekil. Ne oldu be? Ay işe geç kaldım. Ha hadi git. Ay. Ay. Tövbe tövbe. Senin odan yok ki ezik. Ya sus be. Na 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 na. Bak kızım. Na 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 na. <laughs> Bak sus. Ya bak ver şunu. Ver şunu. Na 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 na. Geldi alsana, geldi alsana. <laughs> Çok komik. Ver şunu. Ya bir adım daha atma. Hayır. Na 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 na. Ya. Puh. Bak seni öldürürüm. Ey, özür dilerim. Ben de. Neyse. Bir daha benimle uğraşma ama. Ben senin abinim. İstersem uğraşırım. Neyse genç çocuklar üst kata çıkalım. Çocuklar deme abla. Sen de çocuksun. Sus, ben yirmi bir yaşındayım. Ben de yirmi üç yaşındayım. Hayırdır? Hayırın yolu bayırdır. Tamam abla. <laughs> Çıkalım hadi. Siz niye geceliklerle oturuyorsunuz?
Ben de sizi çağırmaya geliyordum. Gelin hadi. Köpüşleri de mi alıyorsunuz? Alalım. Ay. Ya. Bu arada video kapanır diye söylüyorum. Part bir. Belki kapanmaya da bilir. Geldik. Gelin bakalım. Siz geçin oynayın çocuklar. Ya git abla odam ya. Ya uf, yemedik odanı be. Ben sen de git abi benim odamdan. Yemedik odanı be, oturuyormuş şurada. Oturacak yer bir yok benim odamda eşek. Ya bak sus oğlum. Ben oyuncaklarımla, legolarımla oynayacağım. Oğlum tablet diye bir şey var. Niye bakmıyorsunuz lan? Ya sana ne? Tablet hem huyları bozuyor baby senin gibi. Tövbe. Şuraya sehpa koyalım arkadaşlar ya. Ben buralara sehpa koyacaktım, unutmuştum. Hem beraber koyalım. Ay bir dakika. Hı. Evimiz mi dolu? Tamam. Sağ ol dediğin için. Şunu atsam. Hmm. Peki. Şunu atsam. Yine mi dolu? Şunu atsam. Ya arkadaşlar bu ev boşalmıyor. Şu çöpe atsam. Şu tarağı da atsam. Heh. Kimin odasını alalım arkadaşlar? Şu kızın odasını alalım. İlk olarak. Eski evimi sıfırladığım için biliyorsunuz. Bir sürü şey daha eksik. Umarım. Ya doldu mu sandalye de alacaktım. O zaman bir şeyler daha atmaya gidelim. Bekleyin, halledip geliyorum bir şeyler atmaya. Şunu at. Heh. Çocuğa da masa alalım. Arkadaşlar masa masa gideceğiz. Şimdi bir şeyler daha atıp sandalye alacağız. Süt var mı? Ay ana çocuk buradaymış arkadaşlar. Şunu atalım. Tamam şimdi kıza bir sandalye. Küçük ufak tabure yok mu? Pembe, tatlı, minnoş. Aslında puf vardı. Heh. Evet şimdi diğerini atalım. Darararam arkadaşlar işe yaradı. Ne, ne koysam?
Mavi puf var mıydı? Yok mu? Şunu koyalım. Tamam, sağ ol dolduğunu söylediğin için kardeş. Evet. Geç otur bakalım şuraya. Peyi bırak, ne oynayacaksın? Tablet. Tamam. Au. Hadi bakalım siz oynayın. Kızım sen niye bu kadar büyükmüş gibi konuşuyorsun kardeşlerinle? Ay, babanın telefonunu aldım. Evde unutmuş ya. Ben yemek hazırlayacağım. Tut şunu. Of anne koy şuraya. Ya ben de azıcık ne yapsam? Neyse şurada bekle şöyle. Ben otursam şuraya. Ya abla kalk. Ya ben bu çocuğu öldüreceğim ya. Bir kere bir oturtmuyor. Neyse o zaman. Şu yatakta telefona bakayım. Oyun legolarımla oynayacağım. Ben de gelebilir miyim oyununa? Hayır. Kendi odanda oyuncağın var. Hı, tamam. He, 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 he. O neydi? O ses. O ses. Çocuk burada kalmış. Au. Gel tamam aldım seni gel. Ah çıkmıyor. Yapışmış oraya. Oh tamam minnoşum geçti. Ben de bir şey oldu zannettim. Sus be. Çocuklar kavga etmedim mi? Ben de size kahvaltı hazırlayacağım. Tamam tamam tamam. Ay en iyisi biraz çocuk nasıl bakılır onu araştır. Ben de dışarı geleyim. Ah bu çocuklara. Şurada oturacağım. Ne hazırlasam? Ha, şu çocukların meyve sularını koyalım. Pastırmalı yumurta diyeceğim de yumurta varmış. Bu çocuklar, bu bizim için. bir, iki, üç, dört, beş yumurta yatıyor mu? üç tane yumurta kalmış. Bir kişiye yetmiyor. Fazladan kişiye. O da baba gitti ya. Pastırma yetiyor mu? Yetiyor. Ay şu yumurtayı şuraya koyayım. Öf kızım ne yapıyorsun bomboş acaba ya? Gel de bize yardım etsene. Arkadaşlar bir dakika dondu. Heh. Neyse şu kadar çocuklar. Çocuklar da ne yer artık? Ben hiç bilmiyorum. Ay şu gözlüğüm kalmış burada. Valla bunlar bizim için. Çocuklar öyle bakmasın kusura. Ya dışarıdan mı yesek? Yok yok. Şunun. Ay. Hmm. Şu şunun. Allah.
Baba olmadığı için iki kişiye mi eksik? Heh. Şu şunun baba olmadığı için evde. Ama Yengo boş şeyi çalıştırdı. Nerenin bu? Heh. Tabaklar neredeydi? Buradaydı. Hmm. Çocuklara da iki tane kek yeter mi ki? Yetmez yetmez. Koyayım ağlarlar. Kek koyalım. Ya aman. Kek şu çilekliyi seviyordu. Ay. Ya sabır ya. Bu niye donup duruyor arkadaşlar? Baksanıza. Heh. Meyve tabağı şu köpeklerin tabağına alalım. Onu yıkayıp yapıyordum. Tamam. Hangi, şunu koyalım dolaba. Şuna da meyve tabağı alayım. Bıçak nereye gitti? Tamam. Koyalım. Çilek için kavga ediyorlar. Artık her şeyden ikişer tane koyacağım. Karpuz. Tık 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 tık. Şeftali iki tane kaldı mı? Kalmış. Çünkü şeftali çok seviyorlar. Başka ne koyabilirim? Üzüm. Üzümleri de keseyim yani yine de. Belki yemezler. Darararam. Meyve tabakları onların bir çok şey var yine ya zaten. Şunu şuraya koyayım. Çayları hazırlayalım. Şu tepsiyi alayım. Bize çay vardı şurada. Ya da çay koymayalım. Biz hiçbir şey içmeyelim zaten. Çocuklar için süt mü koysam? Tamam hazır. En sonunda şu çay, sütleri götür. Çocuklar hadi gelin. Tamam anne. Ah tamam geliyorum. Oturun bakalım yerinize. Hı, üzüm benim, çilek benim, çilek benim. Çocuklar her şeyden iki tane. Geldim anne. Geliyorum. Kaba sesli. Sesli. Ya sus be anne. Tamam. Neyse. Ehem ehem. Ne oldu anne? Efeciğim. Efendim anne ya. Hani kuralımız neydi bizim? Telefonla masaya oturmuyoruz. Üf, tamam ha. Yemekten sonra.
Şunu da şuraya oturtalım. Baban yok ya. Bekle, biri kaldı. Biri kaldı. Kim gel kaldı? Ben ben. Beni nasıl unuttunuz? Geldim. Afiyetle yiyin. Anne çatal. Kızım elinizle yiyin. Afiyet olsun. Öküz ya bu her şeyi seviyor. Kızım hadi gel. Ne düştü seninki? <clears throat> Hi, üzüm senin olsun. Hayır her şeyden iki tane. Hepiniz her şeyden yiyeceksiniz. Keklerinizi mi en son yiyeceksiniz? Üzüm benim. Çilekli teki de benim çünkü sen yedin daha. Şeftali ikimizin de olabilir. Üzüm benim. Şeftali al. Karpuzdan da iki tane kaldı. Tamam hadi kalkın. Herkes kendi bulaşığını ne yapacak? Makineye atacak. Evet. Hadi bakalım. Bunu ben götürürüm. Tamam. Hani çekilin. Neyse seninkini de ben koyayım kızım. Sana hemen bebişle git. Hani ben bebişe süt içeceğim. Tamam. Ellerine sağlık anne. Ne artık gidebilirim. Yani çocuğum nerede? Heh, ben süt içeceğim. Gel biz gidelim. Allah! Ne yapıyorum birader ya? Ben çocuğa süt içeyim. Çekilin. Çocuklar siz de hemen şeye geçin. Tamam. Neyse artık Legolem'den çıkırdım kaldırayım. Tamam. Ve akşam olur. No, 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 no. Azıcık daha tablete bakayım. Ay ben de bebişikten su içeyim ya. Şunları makineye koyayım. Hadi çocuklar yatmaya geçin. Ay arkadaşlar bir şey oldu. Tamam. Ben üstümü giyeyim. Geldim geldim. Heh, gel. Arkadaşlar daha eve yeni yeni şey yaptıkları için maalesef ev boş biraz. Kusura bakmayın.
<coughs> Ne oldu be? Yat hadi. Tamam. Şu kızımın telefonu. Kızım al telefonunu. Ver anne, ben zaten aşağı iniyorum. Şu biberonu da alayım. Ver telefonu. Hadi bakalım yatalım. Ay, bebişkonun yastığını da almayı unutma. Tamam. Benim kaç elim var Allah aşkına. Hadi eyvallah. Bizim üstümüz giydirmediler. Çünkü üstümüz gecelikle aptal biraz doğru düzgün düşün. Köpüş bende yatsın. Ama benimki yatamıyor ki benimle. Çünkü yatağım küçük. O zaman bu köpüş aşağı iniyor benimle. Gel. Ya başım ağrıdı ya. Nasıl bir yer? Gel yatıyoruz. Tamam. Tamam. Şu bebek dergisini de getir. Benim kaç elim var ya? Doldu işte elim. Bana bak. He, tamam. Geç. Gel küçük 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 küçük. O köpek beni çok seviyor. Al sen şu bebeği de ver. Pişik beni daha çok seviyor. Asansörde de kavga etmeyin ama düşecek. Tamam. Kameralar çalışmış. Akşam oldu ya. Hmm. Ben yerde tam getireyim ben. Hadi sen de in. Tamam. Konuştun mu sen? <laughs> Tövbe estağfurullah. Çocuğu da konuştun, aferin. Çocuk aynen o. Ya neyse ne, bir sus be. Of, telefonu da şuraya koyayım madem yatmıyor. Minnoş bebiş. Ay. Biberonunu şuraya koyalım. Yastığımı beşiğine koyalım. Yat bakalım. Hadi yat, yat, hayır uyu. Ağlamak yok. Yarın şuna giyeceğim. Şuraya koyayım. Gözlüğümü çıkarayım. Tacımı çıkarayım. Ben yatıyorum. Tamam. Bebek dergisini nereye koyayım? Rafa koy. Yatağımı getir. Hayır, git kendin al. Öf, bıktım bu evden. Bıktım ya. Herkesin odası var. Bir benim yok ya. Şuna bak, pembe pembe boyamış. Kalorifer de yok, üşüdüm. Onunla yatarsan tabii üşürsün. Telefonu bırak. Nereden görüyorsun beni? Bırak! Tamam ya. Bırak! Tamam Allah Allah. Abi nereden görüyorsun beni ya? Onu oraya değil. Nereye? Ya kalsın orada. Oraya değil. Tamam ya, nereye söylesene. Dolabın üstüne. İşte dolap değil. Bana bir daha laf etme. Ya sen nasıl duyuyorsun? Sus. Ya sabır. Sen de telefonu bırak git al, defol hadi.
Tövbe bismillah. Geceliğim, benim geceliğim sen maalesef kaybettin. Nereye koyduysam en son. Yat o zaman onunla. Tamam. Öf, benim de yarın sabah bunu mu giyeceğim? Bugün mü giysem? Aynen bunu giyeyim. Telefonu bırakmıyor. Tamam. Ya sanki o benim ablam ya. Niye bana sürekli karışıyor anlamadım. Ben evin karanlığını seviyorum ya. Her ışık yanıyor mu bu evde? Sürekli böyle aydınlık. Ya yanmıyor arkadaşlar. Yorumlara yazın, ev niye böyle aydınlık? Normalde kapkaranlık olması gerekmiyor mu? Tüm ışık kapalı ama. Hmm, ay. Sabah olur. Oh, ay. Of. Videonun kapanışını yine ben yapacağım sanırım, ilk ben kalktığım için. Sizlerle yorumlarınızı okuyalım mı? Ay uykum geldi. Çocuk uyanmadan. Ay ben bir lavaboya geleyim, şu bilgisayarı bırak sabah sabah. Çüş lan çüş, ayı ayı. Bu kadar mı olur? Ne yapıyorsun? Tövbe bismillah, bomba mı patladı? Ne oldu ya? Ayı ayı. Ne oldu be, bomba mı patladı? Ne oldu? Ne oldu? Evet bomba patladı. Senin karının bombası patladı. Ah. Ah. Tamam. Devam edebilirim uyumaya. Kusura bakmayın. Ne kusur canım? Tövbe. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen yorumlarınızı yapın. Ne demek? Evimin hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin için sürekli aşağı yukarı yaptım. Yoksa ben bu, bunu komple aşağıda çekecektim ama evimi görmeniz için puanınız kaç? Onda kaç puanınız? Yani yazın onu numaranı yani yorumlara. Yani videonun bitirişini ben niye yaptım bilmiyorum. İşte böyle. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu videomuzda buraya kadar da görüşmek üzere.